Ben, ben mute yapıyorum kendimi, olur mu?
Please. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la yeskhar kavmun min kavmin asa en yekunu hayran minhum ve la nisa'un min nisa'in asa en yekunne hayran minhun. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر أو أنثى من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله Ulaike humus sâdikûn. قُلْ أَتُعَلِّمُونَ اللّٰهَ بِدِينِكُمْ وَاللّٰهُ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَاللّٰهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. يَمُنُّونَ عَلَيْكَ أَنْ أَسْلَمُوا قُلْ لَا تَمُنُّوا عَلَيَّ إِسْلَامَكُمْ بَلِ اللّٰهُ يَمُنُّ عَلَيْكُمْ أَنْ هَدَاكُمْ لِلْإِيمَانِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. إِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ غَيْبَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ بَصِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Sadakallahul azim. Evet değerli abiler ve ablalar, çok güzel arkadaşlar. Hucurat Suresinin ikinci kısmını inşallah bugün anlamaya çalışacağız. Anlamaya çalışırken yani aslında tefsir yapmak lazım buraları. Çünkü e, fakat ne yazık ki meal dersi dedik. Böyle devam edecek. Evet, önceki dersimizde e, müminlerin yani Peygamber Efendimizin huzurundan başlamak, e, başlamak surdan yani oradan başladı mesela Efendimizin huzurunda yapılması gerekli olanlardan. Daha sonra da müminlere bir haber geldiğinde ne yapmaları gerekiyor? Tahkik etmeleri, fetebeyyenu. Onun üzerine çok fazla duymadık. Tahkik gerekiyor. Şu an bu sosyal medyadaki e, gazetecilerin duyumlarını yazması, sağdan soldan şunu duyduk, bunu duyduk. Biraz sonra ayetlerde izah edeceğim de e, yani tahkik edilmeden, doğruluğu kanıtlanmadan bir bilgiyi yaymak dinimizde yasaktır. Ya öyle değilse, yani insanlara, insanların onurlarını, insanlar nezdindeki kredilerini azaltıcı şeyler, yani bu kesinlikle ve kesinlikle Allah Celle Celaluhu'nun razı olmadığı, yasakladığı haram bir iş işlenmiş olur yani. Sen mesela bir adam hakkında yazıyorsun, diyorsun ki bu adam işte şöyle bir şey var. Halbuki yok. Ee, o seni okuyan yüz binlerce insan var. Veya senin söylediğin yani dalga dalga yayılıp gidiyor. Ya o insanın o özelliğinin olmadığını sen nasıl bütün hepsine söyleyeceksin? Yani mümkün değil yani. Ne kadar o adam çıkıp dese ki ya ben yapmadım, ben yapmadım, öyle olmuyor. Oluyor yani. Dolayısıyla da e, şeyden yani tabiri caizse geri dönüşü mümkün olmayan bir günaha girilmiş oluyor. O yüzden çok tehlikeli yani. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la yeshar kavmun min kavmin asa en yekunu hayran minhum. Hiçbir kavim, topluluk, grup, cemaat vesaire diğeri ile ne yapmasın? Alay etmesin. Asa en yekunu hayran minhum. Belki onlar, yani alay ettikleriniz sizden, diğerlerinden daha hayırlıdır.
Yani Allah katında daha değerlidir. Sen neyi diline doluyorsun? Ve la nisa'un min nisa'in asa en yekunne hayran minhunne. Hiçbir kadında ve burada e, hiçbir kadında başka kadını ne yapmasın? Kötülemesin, aşağılamasın. Olur ki o kadın Allah katında ondan daha değerlidir. Bilemezsin yani. Hani bazen böyle bir dudak bükme bile, beğenmeme hali bile Allah muhafaza günah olabilir yani. وَلَا تَلْمِزُوا أَنْفُسَكُمْ. Birbirinizi karalamayın. وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ. Birbirinize kötü lakap takmayın. Lakap kelimesi hani normalde yani insanların aldığı değişik lakaplar olabilir, iyi lakaplar olabilir. Burada kasteden kötü lakaplar yani. Yani insanları aşağılayıcı, efendime söyleyeyim, ötekileştirici, küçük düşürücü lakaplar kullanmayın insanlara. Yani bu şekilde hitap doğru değil. Bi'sel ismul fusuku ba'del iman. İmandan sonra fusuk ismini almanız ne kötü bir şeydir. Bakın bunlara Allah fısk dedi. Yani alay etmeye, insanları aşağılamaya, kötü lakaplar takmaya fısk dedi. Bakın aslında fısk büyük günahtı değil mi bize? Yani normal hani fıkıh kitaplarında yazan. Bakın burada bunlar büyük günah demek yani. O yüzden alimler demişler ki büyük günahların sayısı yedi yüzden fazladır, yedi, yedi değildir demişler. Bazıları demişler ki Kur'an'da ve sünnette eleştirilen her günah büyük günahtır. Bana bu daha doğru geliyor yani. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir kavmin diğer kavminle alay etmesi, bir kadının diğer kadını alay etmesi, birbirini karalama ve de lakap takmanın üzerine Allah fısk dedi yani. Fısık, fusuku ba'del iman. Burada bir de küfür değil de fısk demiş mesela. Ee, bu da enteresan. Kur'an-ı Kerim'de fısk kelimesi küfre denk tutuluyor birçok yerde. Onlardan bir tanesi bu. Yani küfre denk günah işliyorsunuz neredeyse. Bi'sel ismul fusuku ba'del iman. Ve men lem yetub fe ulaike humuz zalimun. Kim de tevbe etmezse günahlarından, helallik dilemezse insanlardan fe ulaike humuz zalimun. Muhakkak ki onlar zalimlerdendir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ictenibu, kaçının. Kesira minez-zan, zannın çoğunluğundan kaçının. Yani zan olarak bir algı oluşturmayın. Bilgiye dayanın, tahkik edin. İnne ba'da zanni ismun. Çünkü zannın bir kısmı vardır ki bu günahtır.
Yani insanlar hakkında olmayan şeyi hayalinizde kurgularsınız. Öyle kanaatlere varırsınız. Halbuki öyle değildir yani. وَلَا تَجَسَّسُوا, casusluk yapmayın. Yani insanların ayıplarını araştırmayın. Acaba şu, şu ne yapmış, bu şurada ne, ne yapmış, işte falan filan yerde yöneticiyken neler yapmış filan, işte şurada dururken ne yapmış, adamın işte zinası var mı, kumarı, içkisi vesaire başka günahları var mı falan. وَلَا تَجَسَّسُوا. İnsanların ayıplarını araştırmayın. Bizim vazifemiz, müminin vazifesi kim ne hata yaptı onları araştırmak değildir kesinlikle. Yani bu çok yanlış bir şey. Ee, insanlara hüsnü zan etmekle emrolunmuşuz biz. Umirtu bi husnü zanni, Efendimiz hadisine, hadisine buyuruyor. Ben hüsnü zan etmekle emroldum. Ve la yagtab ba'dukum ba'da. Birbirinizi gıybet etmeyin. Gıybet nedir? Kısaca geçiyorum. El gıybetu en tezkure ahake bima yekrahu. Kardeşini hoşlanmayacağı şekilde zikretmendir. Yani arkasından konuşmaktır. Yüzüne karşı konuşmamaktır. Şimdi bu sosyal medyada, Twitter'da öyle gıybetler oluyor ki. Adam mesela tweet hesabı yok, hiçbir şey görmüyor vesaire falan. Telefon açıp yüzüne söyleyemiyor. <laughs> Yani ben hizmeti de, yani oraya da geleceğim de e, mesela hizmetten bir arkadaşı eleştiriyor adam, birisini eleştiriyor, adam tweet kullanmıyor vesaire. Ne yapıyor? Milyonlarca insana o adamı gıybet etmiş oluyor. Milyonlarca insana. Ya kesinlikle haram bir kere yani. Kesinlikle harammış diyor yani. Yani ne, dediği doğru olsa bile. Çünkü e, Peygamber Efendimiz buyuruyor. Yani eğer arkadaşında o vasıf varsa gıybet olur. Yoksa hem gıybet hem iftira olur. Ha, adam bir suç mu işlemiş? Gidersin devlet görevlilerine, ilgililere gidip şikayet edersin kardeşim. Dersin ki bu adam şu suçları işledi, şu hatalar. Elinde delil ve belge varsa. Yok, elinde delil yok, belge yok. İşte o şu şunu yaptı, bu bunu yaptı. E birader ya yapmadıysa neye göre söylüyorsun? Böyle bir şey mi var? E benim kaynaklarım var. Gazeteciyim ben. Efendime söyleyeyim, kaynaklarımı açıklayamam. Dinimizde kaynak açıklamama diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hele hele insanların ırzlarıyla, namuslarıyla iftira atarak e, şey yapacaksan, öyle ben duydum falan şöyle yapmış. Bunu söylemek caiz değildir yani. E ben de duyuyorum herkes hakkında. Yani onları söylemek caiz. El, elde belge yok. Delil yok. Ne, ne yapacaksın? O işte inne ba'de zanni ismun. Yani bir, bir kısım zan günahtır yani. Adam hakkında hüsnü zan etmekle me memuruz biz. Gıybet ediyor adam yani. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizi gıybet etmeyin. وَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. Yani sizden biriniz ölü kardeşinin etini ısırması, yemesi Güzel olur mu? Sever mi? Eyyuhibbu ahadukum, sizden birisi sever mi? En ye'kule lahme ahihi meyten, ölü kardeşin etini yemesi sizin hoşunuza gider mi? Fekerihtumu, hoşunuza gitmedi değil mi? Hemen Allah söylüyor. Yani bu kadar çirkin bir iş yapıyorsunuz. Bir de grup günahları var. Yani gıybetleri var. Diyorsun ki mesela işte falan grup şöyledir. Değil. Adamlar öyle değil yani. Yani o gruptaki bütün herkesten helallik dilemen lazım. Yani herkesin hakkı var çünkü orada. Bir millet hakkında, bir parti hakkında, bir cemaat hakkında, hepsi hakkında tek tek helallik dilemen lazım. Sen şimdi mesela Türkiye'de cemaate terör örgütü diyorlar. Terör örgütü değil halbuki. Bütün cemaate gönül vermiş herkesten tek tek helallik dilemedikçe bu FETÖ diyenler, bilmem ne diyenler kesinlikle cennete gidemez. Kurtaramazlar yani. Yok böyle bir şey. Ne kadar insan varsa. Çok büyük günahlar yani. Yani dil günahı o kadar büyük ki, o kadar büyük şeylere şey yapıyor ki. Hadis-i şerifte gıybet ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi salih amelleri yer bitirir. Bir gıybet bazen bir senelik ibadetini götürür senin. Çok tehlikeli. Hele hele, hele hele gıybet ettiğin zat salih bir zatsa, hakiki bir mümin, hele hele Allah'ın veli kuluysa, Allah o sen başının çaresine bak, yani ne yapacaksın bilmiyorum yani. Git helalleş. Adam çıkıyor Hoca Efendi'yi eleştiriyor. Allah'ın sevgili kulu, veli kulu. Sen ne yapacaksın öbür dünyada? Ha? Ne yapacaksın? Yani o kadar tehlikeli bir şey ki Allah'ın veli kullarına gıybet etmek. Çok tehlikeli yani. Allah muhafaza. İnnallâhu tevvâbur rahim. Muhakkak ki Allah tevvaptır, rahimdir, tevbeleri çokça kabul eden ve merhamet sahibidir. Ya eyyühellezîn, ya eyyühen nâsu, ey insanlar. İnna halaknâkum min zekerin ve unsa. Biz sizi bir dişi bir de erkekten yarattık. Muhakkak ki biz sizi bir erkek ve dişiden yarattık. Ve cealnâkum şuûben ve kabâile lita'arafu. Sizi şubeler ve kabileler haline getirdik ki birbirinize tanışasınız. Yani birbirinizi tanıyasınız, bilesiniz, sevesiniz. Yani bütün insanlık tek millet olsaydı tanıyacağın hiç kimse olmaz.
Dolayısıyla da işin zevki olmazdı yani. Allah Celle Celaluhu yüzlerce, binlerce değişik diller yaratmış, yani milletler yaratmış. Bunlarla insan irfanını artırıyor. Te'arefu, irfan kökünde aynı kökten geliyor. Bilgisini artırıyor, entelektüel seviyesini artırıyor, medeniyet seviyesini artırıyor. İnsanlar arasındaki etkileşim, bulundukları yer, coğrafi durum, efendim konjonktürel e, şeyden dolayı bir tarafta gelişen şeyler diğer tarafta gelişmemiş oluyor. Mesela demiri adam eritiyor Orta Asya'da, başka taraflar bilmiyor bunu. Geliyor onlara öğretiyor vesaire. Yani bunların birçok faydası var. İnne ekremekum indallahi etkakum. Yani biz sizi bu şekilde tanışıp birbirinizi sevesiniz diye yarattık. Birbirinize düşmanlık yapasınız diye yaratmadık. Birbirinizin aleyhinde olasınız diye, savaşasınız diye yaratmadık. İnne ekremekum, muhakkak ki en keriminiz, yani en değerliniz, en şerefliniz. İndallahi etkakum, en takvalı olanınızdır. Yani en çok adaletle hükmeden, Allah'ın kurallarına en çok uyan hangisi ise Allah katına en değerli millet de odur. İnnallah alimun habir, muhakkak ki Allah alimdir, habirdir, her şeyden haberdardır. Kâletil a'rabu âmennâ. Bir de bu Arap, yani Bedevi Araplar dediler ki biz iman ettik. Kul de ki lem tu'minu, siz iman etmediniz. Velakin kulu eslemna. Deyin ki İslam olduk. Velemma yedhulil imanu fi kulubikum. İman henüz kalplerinize girmedi. Şimdi burada iman ve İslam ayrımı üzerinde biraz durmak lazım. Ee, iman e, kalp ile e, kalp ile inanmak, dil ile tasdik etmektir. Şimdi buradaki Bedevi Arapların dil ile tasdik ettikleri sadece anlaşılıyor. Yani zahiren Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir itaatleri, bir e, teslimiyetleri var. Ama kalplerinde Efendimizin e, peygamberliğini, Kur'an-ı Kerim'in Allah'tan geldiğini tasdik etmek, inanmak yok. Mecburen dilleriyle teslim olduk diyorlar. Müslüman olduk diyorlar. Ee, bu anlamda kullanılmış bu. Yoksa Allah'a teslim olan bir insan, genel anlamda kullanıldığımız zaman Müslümanlık, Allah'a teslim olmak anlamında, o zaten imanı da içeren bir şey. Ee, ama burada ikinci anlamda kullanmış. Yani dil ile tasdik etmişler, zahiren teslim olmuşlar ama kalpleri imana ısınmamışlar. İman girmedi diyor. Ve in tuti'ullaha ve rasule, zaten bakın diyor Allah ve Resulüne itaat ederseniz la yelitkum min a'malikum şey'a, amellerinizden Allah hiçbir şey eksiltmez.
Yani Allah ve Resulüne itaat etmeniz sizin faydanızadır, sizin zararınıza değildir. O size ne derse işte cihad edin, efendime söyleyeyim, hicret edin veyahut da sadaka verin, zekat verin, ne derse aslında bu sizin faydanızadır. İnnallâhu gafurur rahim. Muhakkak ki Allah gafurdur, rahimdir. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi. Muhakkak ki müminler o kişilerdir ki Allah'a ve Resulüne iman etmişlerdir. Derinden. Thumma lem yertâbû. Sonra şüpheye düşmemişlerdir. Acaba, acaba dememişlerdir. Bakın geçen derste Fetih Suresinde çok fazla duramadım aslında. Fetih Suresinde çok fazla durabilirdik. Sahabe efendilerimiz, düşünün, Peygamber Efendimiz Medine'den alıyor, götürüyor onları, Kabe'yi göreceğiz diyor. Göremeden geri geliyorlar. Ya şöyle normal insan aklı, yani normal insan aklı derken hani e, yani söz verdi sözünde durmadı gibi zahiren. Değil mi? Ama müminler şüpheye düşmüyor. Allah imtihan ediyor herkes orada. Peygamber Efendimiz'e bir rüya gösteriyor. Peygamber Efendimiz Mekke'nin kenarına kadar geliyor ama olmuyor. Hem de zahiren zillet içeren bir anlaşma imzalıyorlar. Yani o anda sanki kaybetmiş gibi. Ama Peygamber zafer vaat etti. He? İşte lem yertabu, hiç şüpheye düşmeyecekler. İşte sahabe efendilerimiz orada çok zor zaman geçiriyor Hudeybiye'de ve Peygamber Efendimiz gelin biat edin deyince bir kişi hariç herkes gelip biat ediyor. Bu işte şüpheye düşmemek demek. Hadi bakalım. Kendimizi kıyaslayalım. Ufacık bir şey olduğunda hemencecik İslamiyet'i sorgulayan, ufacık bir şey olduğunda acaba acaba diyen, değil mi? Yani o dönemde dini iman meselesiydi. Bugün hizmet meselesi. Yani hizmet şu an zor durumlar yaşıyor. Yani acaba, acaba. Yani ben baştan da söyledim. Hiç bu fikrim değişmedi. Hizmetin ben ne Türkiye'ye ne başka bir yere bir kötülük yaptığını kesinlikle kesinlikle bilmiyorum ve inanmıyorum. Hizmet kendini sorgulasın falan filan desin falan filan. Lan ne sorgulayacağım? İnsanlara Allah'ı anlattım diye mi sorgulayacağım? Ha, daha az anlattım diye sorgulayacağım. İnsanları devletin önemli görevlerine gelsinler ve insanlara hizmet etsinler, insanlığa hizmet etsinler, yolsuzluk yapmasınlar. Bunun için insan yetiştirdiğim için mi kendimi sorgulayacağım? Ne sorgulayacağım?
Yani, yani namaz kılıyorsun. E sen ne niye namaz kılıyorsun? E, namaz Allah'ın emri. Allah emretti, ben de yaptım. Bunu da işte Allah emretti, ben de yaptım. İslam'a bu şekilde hizmet ettim. E tabii ki başıma musibet gelince de sabredeceğim. That's it, bu kadar. Ya. Şüpheye düşmeyeceksin. Sarsıntıda insanlar şüpheye düşer. Ne kadar sarsılırsa da sarsılın şüpheye düşmeyin. Bak bu iman meselesi. Ha, sarsılırsın, zorlanırsın. Bazen sabır gösteremezsin. Bunlar insani tavırlardır. Bazen hikmetini anlayamazsın. Mesela Hudeybiye'de ilk anda Hazreti Ömer gelip diyor, ya Resulallah diyor, biz bu anlaşmayı niye kabul ediyoruz diyor. Sen peygamber, bakın o anda sarsılıyor Hazreti Ömer Efendimiz. Ama gidip daha sonra Hazreti Ebubekir'le konuşuyor vesaire falan derken kalbi mutmain oluyor. Bu normal insani bir tavır. Ama şüpheye düşmüyor bakın. Yok canım böyle değildir falan demiyor bakın. İnsanlar sarsılabilir. Zorlanabilir. Hikmetlerini anlamakta insanlar zorlayabilir. Ama ve lakin kesinlikle ve kesinlikle şuna inanmak lazım. Allah Celle Celaluhu hiçbir zaman müminleri yarı yolda bırakmaz. Kendine iman edenleri ne yapmaz? Karşılıksız, cevapsız, duasız bırakmaz. Ve cahadu bi emvalihim ve enfusihim. Mallarıyla ve nefisleriyle cihad ettiler. Fi sebilillahi, Allah yolunda. Ulaike humus sadikun. İşte bunlar gerçek sadıklardır. Sadık. Sadakat vasfı. Yani kapıyı bulacaksın, Allah'ın kapısını, bir daha oradan ayrılmayacaksın. Kul de ki etuallimûnallâhe bidînikum. Siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Bu Araplarla alakalı işte. Bedeviler. Vallahu ya'lem ma fis semavati ve fil ard. Allah semavat ve arzda ne varsa hepsini bilir. Vallahu bi kulli şeyin alim. Allah her şeyi bilendir. Yemunnûne aleyke neslemu. Sana Müslüman oldukları için minnette bulunuyorlar. Minnet ediyorlar. Bak biz sana inandık ya Resulallah. Yani sen zayıftın, biz sana destek verdik vesaire falan. Kul la temunnu aleyye islamekum. De ki İslam'ınızla bana minnette bulunmayın. Belillahu yemunnu aleykum en hedakum lil iman in kuntum sadikin. Bilakis Allah Celle Celaluhu size imanı nasip ettiği için, sizi imana hidayet ettiği için size minnette bulunuyor. İn kuntum sadıkın, eğer siz doğru sözlü insanlar, sadık insanlar iseniz bunu böyle algılamanız lazım. Siz Allah'a muhtaçsınız. Allah size muhtaç değildir. Allah'ın dini hiç kimseye muhtaç değildir. Siz Peygambere gelip de biz sana iman ettik, bak sen etrafında kimse yoktu vesaire falan deyip de bunu çok büyük bir faziletmişçesine onun gözünün içine sokmaya çalışmayın. Bilakis Allah sizin kalplerinizi imana açtı. Dolayısıyla sizin borçlu bir şekilde dine hizmet etmeniz gerekiyor. İnna Allah ya'lemu gaybes semavati vel ard. Allah Celle Celaluhu semavat ve arzın gaybını bilmekte. Vallahu basirun bima ta'melun. Allah Celle Celaluhu yapa geldiğiniz şeyleri, amel ettiğiniz şeylerin hepsini görmektedir. Evet, hayırlı sabahlar diliyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar. İnşallah yarın, yarın ders olmayabilir. Ben çünkü bizim öğrencilerin kampına gideceğim. Orada internet yoksa ders yapamayacağım büyük ihtimal ama pazartesi inşallah görüşürüz.